Evet arkadaşlar, Fikir İzleri'nin eğitim videosunun ikinci bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Kanalıma abone olarak bana destek olmayı unutmayın lütfen. Deyip hemen videoya geçiyoruz. Arkadaşlar, üye nasıl olunur? Üyelikten yazarlığa nasıl başvuru yapılır? Bugün bunları anlatacağım. Bununla ilgili bir video çekmek istedim. Ee, tabii bir de sık sorulan sorularımız var. Onları cevaplayacağız. <clears throat> İlk videoda zaten makale nasıl yayınlanır bunu anlatmıştım. Ben şimdi buradan e, çıkış yapmayacağım. Bir saniye şöyle yapalım. E, gizli bir pencere açalım ve gidelim. fikir izleri nokta com. Geldik fikir izleri nokta com'a. Kayıt olduk. Hemen buradan hızlıca kullanıcı adımızı yazalım. Diyelim ki edebiyat sever. Buradan e, bir tane mail onaylayacağız. turhal et gmail nokta com dedim ben. Buradan bir tane şifre belirliyorsunuz. Hızlıca bir tane şifre belirledik. Okudum, kabul ediyorum ve ben robot değilime tıkladıktan sonra kayıt ol diyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi direkt e, sizi böyle bir pencere karşılıyor. Buradan aktivasyon e-postasını yeniden gönder dediğiniz zaman mailiniz, e, e, onay kodunuz e, maile gidiyor. Oradan onaylıyorsunuz çok basit bir şekilde. Sonrası burası onaylandı oluyor. Onaylanmamış hiçbir üyeyi yazar yapmıyoruz arkadaşlar. E-postanızı onaylamanız lazım. Eğer e-posta düşmezse ne yapacaksınız? Spam klasörünü kontrol edin. Mutlaka spam'a düşmüştür. Buraya gelip hızlıca zaten buraları anlattım ilk videoda. Buraları dolduruyorsunuz. Hakkında kısmını dolduruyorsunuz. Buraları anlattım. Buralara çok fazla girmeyeceğim. Birinci e, eğitim videomda mevcut bunlar. Yazar nasıl olur onu anlatacağım. İletişim kısmına geliyorsunuz. Buradan e, isminizi soy isminizi yazıyorsunuz. Ahmet, örnek vermek gerekirse deneme yazar dedik. Buraya e-postanızı yazıyorsunuz. Deneme yazar et gmail nokta com dedik. Buraya ben de e, yazar olmak istiyorum. Size örnek şöyle yap, şöyle yapıyorsunuz. Ben de yazar olmak istiyorum. Ee, kendinizi kısaca tanıtıyorsunuz ve örnek bir yazı atıyorsunuz. Bunları yaptıktan sonra okudum, kabul ediyorum ve ben robot değilimi tıkladıktan sonra yazıyı gönderiyorsunuz. Gönderdikten sonra yazı bizim e, mailimize, yönetim ekibinin mailine ve iletişim formuna düşüyor. Biz de buradan e, size ulaşıp sizin yazarlığınızı çok kolay bir şekilde veriyoruz. Bunu söylemek istedim. Gördüğünüz gibi üye hiçbir şey yapamıyor arkadaşlar. Sadece okuyabiliyor ve okuma listesine yazılar alabiliyor. Onun dışında üyede gördüğünüz gibi yönetici paneli diye bir şey yok. Sadece yazarlarda vardır ekleyebilmeniz için. Bunun da bilgisini buradan vereyim.
Ee, şimdi bu arkadaşın başvurusu nereye düştü? Yönetici paneline geliyoruz. Bakın burada tümünü görüntüle diyorsunuz. Gördüğünüz gibi deneme yazar. Deneme yazar at gmail nokta com demiş. Ben de yazar olmak istiyorum. Kendinizi kısaca tanıtıyorsunuz. Örnek bir yazı atıyorsunuz demişim. Ben de bu arkadaşa buradan geliyorum. Ee, kullanıcılarımıza gidiyoruz. Buradan bu arkadaşı gördüğünüz gibi üyeyi filtreliyoruz. Gördüğünüz gibi bu arkadaş buraya düşmüş. Şu anda e, turhal at gmail nokta com mailini onaylamadığı için bu arkadaş yazar olamaz. Ama bu alttaki arkadaş gibi onaylandı yazarsa ben bu arkadaşa geliyorum buradan. Kullanıcı rolünü değiştir ve yazar rolünü veriyorum. Gördüğünüz gibi bu arkadaş şu anda yazar. Tekrardan bir sonraki pencereye gidelim. Bakın burada şu an hiçbir şey gözükmüyor. Profile tıkladık. Gördüğünüz gibi yazar geldi ve artık gönderi ekle butonu onda açıldı ve dilediği gibi yazıları yazabiliyor. Kayıt olma kısmı bu. Video nasıl yüklenir? <clears throat> Buna gelelim. Video yükleyemeyen arkadaşlar var. Arkadaşlar video yükleme mantığı şu olacak. Gönder ekleye geldiniz. Videoyu tıkladınız. Ee, buraları zaten <clears throat> e, bir sonraki videoda, üçüncü videoda hepsini anlatacağım. İlk video, ilk videomda da var. Şu anda sadece video nasıl yüklenir bunu anlatacağım. Videoyu yüklemek için gördüğünüz gibi buraya yazmışız zaten. YouTube, Vimeo, Downtown ve Facebook'tan e, link alıp buraya gelip koyacaksınız. Ben YouTube'dan bir tane almak istiyorum. YouTube'a geliyorum. Buradan e, buraya tıklıyorum ve buradaki linki buradan kopyala diyorum ve video ekle kısmına geliyorum.
Bazı şeyler
Bir tane arkadaşım ki video gömme kodu nedir? Nereden alacağım? Arkadaşlar video gömme koduyla yapmanız gereken hiçbir şey yok. Arkadaşlar videoyu resim eklemenize de gerek yok. Zaten bunu zaten YouTube'a eklerken hepsini yapıyorsunuz. Sizin yapmanız gereken tek şey videoyu al dediğiniz zaman gördüğünüz gibi videomuz buraya geldi. Video ile ilgili küçük bir resim buraya geldi. Yazmak isterseniz buraya yazarsınız. Ondan sonra kategorinizi seçip örnek veriyorum edebiyat köşesi şiir dediğiniz zaman, gönder dediğiniz zaman videonuz hemen göstereyim nereye düşüyor. Buraya düşecek. Ben bununla ilgili bir çalışma yapmıştım. Gördüğünüz gibi günahkar şiir demişim. Açıklamamı yapmışım. Videom buraya düşmüş. Bastığı zaman direkt oynatıyor ve altına da şiirimi yazmışım.
Bazı şey.
Ee, etiket kullanmışım. Kaan TURHAL günahkar şiir diye. Arkadaşlarım tepkiler vermişler. Yorumlar yapılmış. Güzel. Ee, onun dışında hangi kategoriye eklemişim? Şiir kategorisine eklemişim. Gördüğünüz gibi bu kadar basit. Bu da video yükleme ile ilgili çok sorulan e, sorular arasındaydı. Bunu da bu şekilde çok basit bir şekilde cevaplamış olduk. Ee, <clears throat> Üçüncü soru. Üçüncü soru da şuydu. Ee, gönderimizi nasıl silebiliriz? Hani bir gönderi yazdık, bir makale yazdık. Nasıl sileceğiz bunu? O da şöyle yapıyorsunuz arkadaşlar. Buraya geliyorsunuz. Kontrol paneli var sizde. Kontrol paneline tıklıyorsunuz. Yazılar diyor. Gördüğünüz gibi bekleyen yazılar. Buraya geldiğiniz zaman şu anda bu arkadaşın hiçbir gönderisi olmadığı için çıkmıyor. Ee, şuradan göstereyim. Geldiniz. Yönetici paneli dediniz. <clears throat> Ee, yazıları bulacağız. Yazılar. Gördüğünüz gibi yazılar tıkladığınız zaman bu şekilde geliyorsunuz. Yazınızın üstüne seçiyorsunuz. Buradan sil butonu var. Buradan sil butonundan bu yazıyı silebiliyorsunuz. Yazı silmek veya paylaştığınız bir gönderiyi silmek de bu kadar basit. Ama diyelim ki bir aksilik yaşadınız ve bir şey yapamıyorsunuz. Bunun için de arkadaşlar burada sizlere ayırdığımız bir bölüm var. İletişim bölümü. Buradan bize e, ulaşabilirsiniz. Mesajınızı detaylı bir şekilde yazarsanız biz sizlere çok kolay, rahat bir şekilde ulaşıp sorununuzu da gönül rahatlığıyla çekeriz. En kötü sizin sorunuzla da ilgili videolarımızı çekmeye devam ederiz. İkinci bölümün sonuna geldik arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.